Veri doğrulama. Veri doğrulamayı kullanıcıların hücreye girdiği verilerin türünü veya değerlerini denetlemek için kullanırsınız. Örnekte fatura no, müşteri adı, üretim kodu, adet, adet fiyatı ve toplam tutar alanlarının bulunduğu bir liste bulunmaktadır. Fatura no alanı için girilen değerlerin on binden büyük olması istenmektedir. Bu işlemi yapabilmek için fatura no alanına veri doğrulama kuralı oluşturulması gerekmektedir. İlk olarak fatura no alanının bulunduğu A sütunu seçilir ve veri sekmesindeki veri araçları grubunda bulunan veri doğrulama düğmesi tıklanır. Açılan veri doğrulama iletişim kutusunda üç sekme bulunur. Ayarlar sekmesi, veri doğrulaması için ölçüt oluşturmak üzere kullanılır. Girişine izin verilen değerleri belirlemek için öncelikle bu verilerin türünü seçmek gerekir. Bunun için veri doğrulama penceresinin izin verilen bölümü kullanılır. İzin verilen bölümündeki her seçenek adı ile ilişkili değerleri belirlemek için kullanılır. Fatura no alanı sayı değerleri içerdiği için tüm sayı seçeneği seçilir. İzin verilen bölümünde bir seçenek seçildiğinde sekmenin alt kısmında ölçütü oluşturmak için yeni denetimler görüntülenir. Fatura no değeri on binden büyük veya eşit olabileceği için veri bölümü büyük ya da eşit olarak seçilir. Ardından en az metin kutusuna on bin yazıldığında ölçüt tamamlanmış olur. Veri doğrulama iletişim kutusunun ikinci sekmesi girdi iletisidir. Girdi iletisinin amacı, hücre seçildiği zaman o hücreye yazılacak veri ile ilgili bilgi vermektir. Girdi iletisine girdi mesajı olarak herhangi bir metin yazılabilir. Başlık metin kutusuna fatura no, girdi iletisi metin kutusuna da beş basamaklı bir değer girin. Bu sayede fatura no sütununda bir değer girilirken girdi iletisine yazılan değerler kullanıcıya gösterilecektir. Hata uyarısı oluşturmak için veri doğrulama penceresinin hata uyarısı sekmesi kullanılır. Hata uyarısı sekmesinde hata uyarısının başlığı ve metni belirlenir. Hata uyarısı sekmesinde hata uyarısının stili belirlenebilir. Stil kutusundan dur seçildiğinde kullanıcı yeniden denemesi veya iptal etmesi için uyarılır. Uyarı seçildiğinde kullanıcı yazdığı verinin geçersiz olduğu fakat bu şekilde devam edebileceği şeklinde bilgilendirilir. Bilgi seçildiğinde ise kullanıcı hata konusunda bilgilendirilir fakat yeniden deneme şansı verilmez.
Gerekli ayarlar yapıldıktan sonra tamam düğmesine tıklandığında sütun için doğrulama ölçütü oluşturulmuş olur. Fatura No sütununda bir hücre içindeyken girdi iletisi görüntülenir. dokuz bin değeri girilmek istendiğinde bir uyarı penceresi görüntülenir ve kullanıcının gerekli veri girişini yapmasını sağlar. Veri doğrulama düğmesinin bir alt komutu olan geçersiz veriyi daire içine al komutu ile tabloda doğrulama koşullarını sağlamayan değerler varsa bunlar işaretlenebilir. Eğer veriler doğrulama uygulanmadan önce girilmişse hangi verilerin geçersiz olduğunu bulmak için bu özellik kullanılabilir. Doğrulama dairelerini temizle komutu ile de işaretlenen alanlardaki daireler kaldırılabilir.